Mesnevi'de geçen bir hikayede şöyle anlatılır. Bir gün bir grup insan karanlık bir odaya konulmuş bir fili görmeye gider. Ancak oda tamamen karanlıktır ve hiçbir şey görünmez. İnsanlar fili görmek yerine dokunarak onu anlamaya çalışırlar. Birisi filin hortumuna dokunur ve bu bir boru gibi der. Bir başkası kulağına dokunur ve hayır, bu bir yelpaze der. Diğeri filin ayağına dokunur ve hayır hayır, bu bir sütun diye itiraz eder. Sonuncusu ise filin sırtına dokunup bu bir taht gibi der. Her biri kendi algısına göre bir yargıya varır. Mevlana bu hikayeden şu dersi çıkarır. İnsanlar çoğu zaman olaylara ya da hakikate kendi sınırlı bakış açılarıyla yaklaşır. Herkesin algısı farklıdır. Ancak hakikatin bütünü görmekle anlaşılır. Mevlana der ki, hakikati tam anlamıyla kavrayabilmek için yalnızca kendi duyularımızla yetinmek yerine bir bilene danışmalı ve kendi sınırlarımızın ötesine geçmeliyiz. Bu hikaye Mevlana'nın insanlara anlayış, hoşgörü ve derin bir içsel farkındalık kazanmaları gerektiğini anlatan bir örnektir.